Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımdaki ikinci yayınıma hoş geldiniz. Umarım mutlu, sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta geçirmişsinizdir. Sizlerin de bildiği üzere 2 Ağustos çarşamba sabahı bazı hisselerle ilgili yorumlar yapmıştım. Analizlerim olmuştu. Hedef noktalarından bahsetmiştim. İsterseniz gelin birlikte bu hisseler nasıl bir performans sergilemiş inceleyelim. İlk hissemiz Aydem'di. Aydem'i incelediğimizde güncel fiyatı 19 lira 29 kuruştu. Şu anki güncel fiyatına baktığımızda 18 lira 90 kuruş olduğunu görüyoruz. Ancak bu bizi korkutmasın. Çünkü Aydem'de bir çanak formasyonunun olduğundan bahsetmiştim. Çanak içerisindeki hareketlerine devam ettiğini görüyorum ve çanak hedefinin 29 lira 84 kuruş olduğunu söylemiştim. Bu Aydem için orta ve uzun vade bir hedef olarak düşünülebilir. FIB desteğine baktığımızda, FIB kanalına baktığımızda direncinin 20 lira 50 kuruş olduğunda ve desteğinin de 18 lira 30 kuruş olduğunda söylemek mümkün. Diğer hissemize bir göz atalım. Türkiye Sigorta AŞ. Biz konuştuğumuzda 18 lira 21 kuruştu. Şu an 19 lira 06 kuruşa gelmiş. Yaklaşık olarak bize bu hissemiz %11'lik bir kazanç sağlamış. Bizim vermiş olduğumuz 20 lira 34 kuruşluk hedefe neredeyse yaklaşmış ve oradan aşağıya doğru dönmüş. Yani hedefimiz gelmiş sayılabilir. Biraz daha yakından bu hisseyi incelemek istiyorum. 2 saatlik grafiğine bir bakalım. Çok hızlı ve kabaca bir çizim yapacağım. Evet, baktığımızda 2 saatlik grafiğini incelediğimizde bir kanal içerisinde hareket etmeye çalışmış. Bizim verdiğimiz hedefe neredeyse dokunmuş ve buradan aşağı dönerek kanalın da alt bandını kırıp aşağıda kapanış yapmış. Sonuçta bizim hedefimiz gelmiş. Umarım almış olanlar varsa burada yukarıda bizim hedefimize yakın bir yerde satış yapmıştır. Diğer hissemizi inceleyelim. Avrasya Gayrimenkul. Avrasya Gayrimenkul bizi biraz üzmüş. Bu hedefimiz hala geçerli. 13 lira 19 kuruş formasyon hedefiydi. Buradan aşağıya doğru dönmüş. Biz Avrasya Gayrimenkul ile ilgili konuştuğumuzda 8 lira 26 kuruştu. Şu an 7 lira 69 kuruşa gelmiş.
8 lira 26 kuruştu. Hemen buna da bir bakalım. Şöyle çok videonun süresini uzatmak istemiyorum. Sizi de bunaltmak istemiyorum. Yaklaşık %7'lik bir değer kaybı yaşamış Avrasya Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bir diğer hissemiz de Hedef Holding'ti. Hedef Holding ile ilgili konuştuğumuzda o anki güncel fiyatı 21 lira 88 kuruştu. Şu an 23 lira 86 kuruşa gelmiş. Buradaki kazancımız ne olmuş? Ona da bir bakalım. 21 lira 88 kuruşken biz bu hisseyle ilgili yorum yapmıştık. Şöyle çok hızlı bakılırsa tepe noktasına baktığımızda evet burada yaklaşık %15'lik hatta %16'ya yakın bir değer kazancı sağlamış. Buradan geri dönüp yani hissemiz 25 lira 30 kuruş civarından geri dönmüş ve 23 lira 86 kuruşlu da bir kapanış yapmış. Bu hissemizde yine FIB kanalı içerisinde hareket ettiğini görüyorum. Buralarda yani 23 lira 20 kuruş seviyelerinde diyelim bir desteğimiz de var. Bir ara desteğimiz var. Bizim bu noktada dikkat edeceğimiz rakamlar 22 lira 60 kuruş FIB kanalına göre desteğimiz, 26 lira 50 kuruş ise direnç noktamız. Ortalamaya bakıldığında vermiş olduğumuz bu 4 hissedeki performansımız çok da fena sayılmaz aslında. Umarım kazanabilmişizdir. Umarım değerlendiren olmuştur. Bu hafta için, önümüzdeki hafta için yeni hisselerle ilgili değerlendirmelerim olacak. Takipte kalırsanız ve yayınımı beğenirseniz çok mutlu olurum. İşimiz analiz olsun, ceplerimiz para dolsun diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.